Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diyorum. Arkadaşlar Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Manyak kanalı olan Not ve Bilgi Manyağı'nda bugün TÖDER deneme üçten çok güzel bir soru çözeceğiz. Ama öncelikle kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum olarak belirtiyorsunuz. Şimdi çok güzel bir soru çözeceğim. Bu da TÖDER deneme üçte çıkmış. Çok kaliteli bir soru. Bu senenin TÖDER denemesi üçünden bahsediyorum. Şimdi o soruyu hemen açıyorum şu şekilde. Hemen şöyle kamerayı da kaldırdım. Güzel bir şekilde koydum. Şimdi arkadaşlar bu bölme algoritmasından geliyor. Bu işlemi bilmiyorsanız bölme, bölünebilme ve polinomun başlarını izleyin. Eğer videolarda YouTube'da yazın polinom konu anlatımını izleyin. Eğer bunu yapamıyorsanız. Ben sadece soruyu bilenler üzerinden anlatacağım. Şimdi Px polinomu için böyle bir ifade vermiş. Soru işareti yerine hangisi gelir diye soruyor. Şimdi Px ifadesinin x artı bire bölümünde kalan beş, Px ifadesinin x eksi ikiye bölümünde kalan eksi bir, Px'i hem x artı bir çarpı x eksi ikiye bölümünde kalan soru işareti geliyor. Şimdi bu adam bize soru işaretini soruyor. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi diyelim ki Px diye bir ifadem var, tamam mı? Şimdi bu Px ifadesi dursun. Px ifadesini sen x artı bire bölmüşsün. Bö-, bölün, bölüm ne gelmiş? Rx olsun. Kalan ne geliyor? beş geliyor. Bu sefer Px polinomunu x eksi ikiye bölmüşsün. Bölüm kx k gelmiş. Kalan ise eksi bir gelmiş. Tamam mı? Buraya kadar var mı? Sıkıntı yok. Bu sefer Px polinomunu almışsın. Hem x artı bire bölmüşsün. Hem de x eksi ikiye bölmüşsün. Buraya da soru işareti. Yani bizden bunu soruyor. Şimdi bu soru işaretinde ana mantık şu. Şimdi arkadaş sen bununla bunu çarptığında öncelikle denklemin Px polinomunun en yüksek derecesi ne geliyor? iki geliyor. Demek ki bu polinom ikinci dereceden bir polinomsa bölme mantığından. Şimdi mesela örneğin sekize aldın, dörde böldüğünde dört kere iki sekiz, buradan sıfır geliyor. Şimdi bölen ifade her zaman kalandan büyük olacağından buradaki ifade bölen diye düşünürsen kalan ifade bundan küçük olması gerekir. E bu x kare ise bu tek dereceli olması lazım. Buna da ax artı b diyebilirsin. Şimdi ax artı a da diyebilirsin ama biz ax artı b dedik. A da diyebilirsin. Zaten soruda onu belirtecek. Denklemi çözünce anlayacaksın hangisi olduğunu. Şimdi eksi bir koyduğunda şu ifade sıfır olacağından p eksi birin cevabı ne gelir? beş geliyor. P'de iki koyduğunda şuraya iki koyduğunda şurası sıfır olur ya, çarpma var arada. Bu götürür birbirini. P ikinin cevabı da eksi bir gelir. Şimdi şu devam ediyorum. Bu sefer polinomu da yerine koyacağım. Şimdi P'de eksi bir koyduğum zaman şu ifade götüreceğinden şimdi ne kalıyor? Ax artı b. Bu sefer buradaki x'e de eksi bir koyuyorum. Eksi a artı b'nin cevabı ne geliyor? beş geliyor. Bu sefer iki koyuyorum yerine. iki koyduğum için buradaki ifade sıfır yapacağından bu da gidiyor. iki koydum. iki a artı b'nin cevabı da ne gelir? Eksi bir geliyor.
Şimdi bunu iki ile çarparsam a'lar götürür. Taraf tarafa bir denklem yapmaya çalışıyorum. Eksi iki a ile bu birbirini götürür. iki b artı b'den üç b buradan on. Eksi bir daha dokuz gelir. B'yi burada ne bulduk? üç bulduk. Şimdi üçü getirip burada yerine yazdığım zaman eksi a artı üçün cevabı beşmiş. Attığımda bunu karşı eksi a buradan iki a buradan eksi iki geldi. Kalan ifademizi bulduk. Şuraya yazıyorum. Eksi iki x artı üçmüş. Şıkta bulup yapıştırıyorsun. Bu kadar basit. Şimdi ana mantık bir daha anlatacağım. Şimdi arkadaşlar eğer bu soruyu anlamamışsanız bölme algoritmasını bilmiyorsunuzdur. Onu öğrenin gelin daha iyi alacak. Bu soru çıkabilir. Neden çıkmasın? Arkadaşlar diğer kanallar gibi öyle üstten atma sorular çözmüyoruz. Bu soru tipi sınavda gelebilir. Ö S Y M zaten öyle abartarak sormuyor. Mesela adam gidiyor. Öğretmen olduğu için böyle abartı soruların sınavda çıkabileceğini düşünüyor. Ama bu soru tipi gelebilir. Neden? Çünkü adam hem bölme bölünebilmeyi sormuş hem de polinom sormuş. Çok kaliteli bir soru. Şimdi Px polinomu bak bir daha anlatıyorum. X artı bir çarpı Rx artı beşe bölme algoritmasını yazdık. Px polinomunu x eksi iki çarpı kx artı eksi bir. Bak bunlar önemli değil. Bunları ben kafamdan yazdım. Sen A da diyebilirsin, B de diyebilirsin. Sıkıntı yok. Sonra polinomu demiş ki adam hem x artı bir çarpı hem x eksi ikiye bölüm. Bölümde soru işareti. Bana diyor ki bu soru işaretini bul. Ben dedim ki şuraya eksi bir koysam bu ifade götüreceğinden kalana erişiyorum. Burada iki koyduğumda bu götüreceğinden neymiş? Kalana erişiyorum. Dedim ki bunlar da bu denklemde olduğu için burada da yazabilirim. Yazımda bu götürür. Sırasıyla yazımda götürür. Kalana eşitleniyor. Kalan da dedim ki bu ikinci dereceden bir ifade olduğu için kalan ondan küçük olur. Nedeni burada ispatladık. O zaman dedik ax artı b olsun. Bakın ax artı a deseydin zaten a eksi iki gelir. Diğer a da üç gelir. İkisi birbirine eşit olmuyor. Oradan da düşünebilirsin. Yani sorabilirsiniz ax artı a niye demedin? Ya arkadaş bak burada a eksi iki gelmiş, b üç gelmiş. Anladın mı demek istediğimi? Yani amacımız bir denklem unutmak. Eğer ikisi de aynı sonuç gelseydi sen ax artı a da diyebilirdin. Umarım anlaşılmıştır. Bakın tekrar anlatıyorum. iki a eğer eşit olsaydı iki değerde ax artı a diyebilirdin. Ama ben denklemde denedim. Ax artı b diye çıktı. E demek ki a da farklı, b de farklı. O zaman ax artı b'yi kullanacağız. E sırasıyla eksi a'yı götürdüm yerine yazdığımda eksi iki. B'yi götürüp yerine yazdığımda artı üç geldi. Umarım anlaşılmıştır. Çok ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Bir sorumuz daha var. Onu da hemen anlatacağım bu videonun arkasından. Eğer videoyu anlamışsanız yorumlara belirtin. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa kesinlikle yoruma yazın. Bir daha oradan anlatırım ben size. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.